Ya Ethem, şimdi bu kızlara bir şey takmak da icap eder yani, değil mi?
Çifte düğün yapacağım diye tutturdun reis. Takacaksın tabii.
Ya bu akşamki düğün değil, yemek.
Ne gerek var yahu? Hepsi bir yemek yiyeceksiniz. O da şey için aileler kaynaşsın, şekercizadelerden kimse derine gitmesin, aradaki kavga gürültü bitsin diye.
Oo. O ne değilsin yani?
Derin Şevket'i karşılarına almanın ne demek olduğunu anladılar reis. Artık karşında değil, yanında olmak istiyorlar.
Gel! Peşinizdeyim oğlum! Nereye kaçacaksınız lan? Ah baba ah! Bunun altından da sen çıkarsan var ya. Ya dur lan! La gitmiyor hadi be! Aa! Çekil!
Hadi başla bakalım, tamam mı, konuştuğumuz gibi. Ya kaç kere diyeceğim Kamil sana o bıçağı sağ eline tutacaksın diye.
Ya uşağım ben hep sağımı solumu karıştırıyorum da karıştırmamak için sağ koluma diyorum böyle kaput falan mı bağlasam?
Üf, neyse ben böyle yanında otururum gösteririm sana, tamam mı? Şimdi konuştuğumuz gibi ilk iş bifteği kesmekle başlayacağız.
Büftek mi dedin?
Büftek mi dedin? Yok öyle. Farz et işte. Tamam şimdi izle beni güzelce. Tamam mı? Bak böyle nazik nazik, tamam mı? Hah, hadi sıra sende şimdi.
Tamam.
Ha, bu çok kolay oldu ya. Şöyle yapalım. Başlangıçla başlayalım.
Ben öyle başlangıç falan anlamam kardeşim. Ben etle başlarım, etle devam ederim, finali de etle ederim.
Adab-ı muaşeret kurallarında öyle şey yok Kamil Efendi. Çorbayla başlayacağız. Ver bakayım şunu. Ha, al bakalım şimdi. Hadi. O ne öyle lan? O ne öyle? O kaşığı niye öyle kazma sapı tutarmış gibi tutuyorsun? Kaşığı böyle ucundan tutacaksın, tamam mı? Neden? Çünkü kaşığın bir şeysi var, bir denge noktası. Senin gibi ne böyle sıkıca kavrayacaksın ne de çok serbest bırakacaksın. Hadi.
Ula uşağım, her türlü mideye inmeyeyim mi da?
Ya sen o zengin evinde reisimizle bizi rezil mi etmek istiyorsun?
Tamam.
Oha, oha, oha! Tekne pervanesi gibi ses çıkar mı ula? Nazik nazik oğlum, nazik nazik.
Ne yapıyorsunuz la burada?
Ha reis ben Kamil'e görgü kuralları öğretiyorum da.
Gerekmez. Bizim kendi görgümüz kendimize yeter. Ha bu sosyetiklere göre eğilip bükülecek miyiz da?
Uy, reisim doğru söylüyor da ağzından bal damlıyor. Doğru söylüyorsun reisim. <laughs>